Nisancığım. Pepe kaymak istiyormuş, biliyor musun? Pepe kaydıraktan kaymak istiyormuş. Hadi onu kaydır bakalım. Ah! İyi misin? Nisan takıldı ya, düştü oraya. <laughs> Evet.
Bir tane var.
Pepe kayıyor şimdi. Hadi bakalım Pepe. Kay bakalım. Şöyle oturtalım seni bir. Önce bir otur. Ah! Nisan çok hızlı kaydırdın Pepe'yi ya. O tospik de geliyor arkadan. Evet, bir tospik kaydı. Niloya da ters kaydı. Oo, Nisan da kayıyor. Hadi kay bakalım Nisan. Oo, Nisan da kaydı. Pepe çok sevmiş kaymayı Nisan.
Onu verdim.
Evet, sen de kaydın. Pepe çok sevmiş kaymayı. Bir daha kayalım mı diyor.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hadi ben şimdi seni izliyorum. Hadi kay bakalım. Oo, çok güzel kaydın. Değil mi Pepe? Çok güzel kaydı Nisan. Bak evet. Nisan, Pepe de kafasını sallıyor, gördün mü? Çok güzel kaydı diyor Nisan. Hadi. Hadi bir daha kay bakalım.
Bir tane de
Hadi bakalım kay bir daha.
var.
Evet, Lalele de var. Niloya ah. Bu arada Nisan çok sert kaydı. Nisan öyle ayaklarını kıvırıp kayma. Acır, tamam mı? Dikkat et. Çok güzel bir kaydın Nisan. Pepe çok sevindi. Bir daha. Evet, bir daha kaydı Nisan. Çok güzel. Hadi bakalım. Son bir kez daha kaysın Pepe. Sonra bay bay yapalım. Hadi kaydır önce Pepe'yi. Pepe kayıyor. Pepe kaydı. Bay bay yapıyoruz. Görüşürüz.